Şimdi Türkiye'nin yaklaşık 50 vilayetine, 50 şehrinde bu zamana kadar çalışma yaptık. Bu her geçen günde artıyor. Ve Türkiye'nin, ülkemizin, memleketimizin çok değerli, büyük firmalarıyla çalıştık. Çalışıyoruz da şu anda sözleşmelerimiz devam ediyor. İsim vermek çok fazla şey olmaz, hoş olmaz. Ama ben şuna inanıyorum. Eğer dürüst olursan, dürüst hizmet verirsen bu katlanaraktan da gidiyor. Çünkü referans sistemiyle, yani benimle bir sefer çalışan firma bir başkasına referans edebiliyor. Bunun şu anda biz hani ekmeğini yiyoruz diyelim. Ve işte ihracata başladık artık. Hani daha ne kadar çok noktaya ulaşabiliriz, ne kadar çok noktaya hizmet verebiliriz. Bunun da çalışmalarını, araştırmasını şey yapıyoruz.